Selamlar arkadaşlar. Bugün yaptığım ürünlerimi göstermek istiyorum size. Bakın bu fincanım. Çok güzel olmuş değil mi? Ben çok beğendim. Böyle Japon kirazı, Japon çiçeği miydi? İşte onun havasını vermeye çalıştık. Ama tek sıkıntı beyazım kötü e, ve gözükmüyor. Daha önceki tabakta da <laughs> gözükmemişti ya. Bu sefer nasıl çıkacak merakla bekliyorum. Bu da duvar pano. Çok güzel olmuş değil mi? Ben çok beğendim vallahi. Bayağı güzel. Şu an kendime öyle yakıştırdım. Ya insan kendi emeğiyle bir şeyler yapınca o kadar güzel geliyor ki gözüme. Yani normalde hiç beğenmeyeceğim şeyler bile olsa inanılmaz böyle şey diyorum. Ay ne kadar güzel oldu, ne kadar harika yaptım falan oluyor. Bu da benim kendini beğenmişlik seviyem efendim. Bakalım şu ürünlerim var. Ee, bunları da yarın şey yapacağım, yapacağım. Ee, bir de geçen haftalarda yaptığım bir mumluk vardı ya. Onu unutmuşum. Tamamen aklımdan çıkmış gitmiş. O da şu. İşte e, bu mumluğu da yarın tamamlayacağım. Bakalım bir sürü ürünüm varmış ve boyama aşamasından nefret ettiğim için e, onları sürekli şey yapmışım. E, es geçmişim. Bayağı da birikmiş, fırça getirince artık dedim ki zamanı geldi fırçayı elime almanın. Ama şu ikisine çok bittim yani. Bayağı sevdim. Bayağı iyi olmuşlar bence. Ne dersiniz?